Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi e, ben okullar açılmadan önce şeye gittim. Ankara'ya gittim. Ankara'da da bir tane kırtasiye alışverişi yapacaktık. İşte oraya gittik. Ben dedim ki geçen seneden kalan piritim var ama yine de olsun, ne olur ne olmaz ben bu yapıştırıcıyı alayım dedim. Oradaki kasiyere de sordum ki abla bu nasıl yapıştırıcı gücü güzel mi, çabuk kuruyor mu dedim. O dedi ki ya çok iyi, çok güzel yapıştırdı. Hadi gelin şimdi bu markayı deneyelim. Bir tane ilk önce arkadaşlar onun arkasını açalım. Yani ben bir şey anlamadım. Açtım, bir tane alıyorum. Kokusu iyi. Şimdi öğretmen kart ödev vermişti. Ben de daha geçen hafta okullar kaçın, kapanmadan bir hafta önce vermişti. Ben de bunu unutmuşum. Hatta bir gün arkadaşımla görüntülü konuşuyordum. Dedim ki kanka bu ödevini yaptın mı? Dedi ki tabii kanka ben yaptım. Ta öğretmen öğretmenim bu ödevi verdiği gün yaptı dedim. Kanka ben de ben de o gün yapacaktım işte bu ödevi. Ne oldu? Bir şey oldu. Misafir geldi bize. Ben ödevimi unuttum. Sonra şimdi pazar günü. Okullar açılmadan bir gün önce pazar günü. Bakın çabuk kurdu mu? E işte pazar günü bugün. Ben de dışarıdayken aklıma geldi. Saat yedi buçuktayken eve geldim. Şu an saat evet sekiz elli beş. Yani ben neredeyse bir saattir ödev yapıyormuşum. Ama bayağı bir sayfa verdi. beş sayfa verdi. Yani onun üzerinden şunu bir deneyelim. Bunu denedikten sonra kararımı sizlere vereceğim. Yapıştırıcı gücüne bakacağım. Vah vah annemiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün adam olsun görelim. Biraz saat bekleyelim. Ağzını açık bırakmışım. Ağzını da kapatalım. Şimdi kameranın içine gireyim. Ben bayağı zaman geçti. Şimdi bakalım.
Hiç güzel değil. Sevmedim. Arkadaşlar, markasını gösteriyorum. Reklam değil kesinlikle. Şu markayı kesinlikle ama kesinlikle almayın. Hem verdiğiniz paraya değmez hem de yapıştırıcı gücü, gücü çok ama çok kötü yani. Verdiğiniz paraya kesinlikle değmez, almayın. Bye bye.